Sen sizi ne benim özel hayatımdan?
Konu oraya girdi bir kere. Ya
Ürerim, ölmem. Seninle la.
Ama istemem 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 istemem.
benim için iki tane kız mesela kavga etti.
Döndür bu flashback, kim varsa yeri lan tek tek.
Olay farklı bir olay. Sizin için kızlar kavga etti mi hocam?
Fakat baktım fikrim rap man, yok hiç geçme.
Etti mi etmedi mi?
Etti yahu.
<laughs>
<laughs>
Ayrı gibiler ama tek renk, aynı teknikler aynı replik.
Nasıl ettiler hocam?
Karıştırmıyorum oraları.
<laughs> Neden?
Benim için her biri av keklik, o sebeple peşimde bu gençlik.
Erkekler kavga etti mi hocam sizin için?
Kavga etti. Benim için niye erkekler kavga edecek yahu?
<laughs>
He?
Yara deliklerimin içine yak tak tak öyle çık ortama devrim. Dediklerim benimle beraber büyüdü ki bak şimdi senin neslin.
Benim için erkekler niçin kavga edecek?
Fiziğim iyiydi dediniz ya hocam, belki ondan.
Dediniz olursunuz bir gün belki topraklarda küçük bir yurt. Tek kural unutmamam bu arazide tek kral hep benim bu beynim push.
O belki kadınlara...
Hayır hocam, halı saha maçına çağırabilirler.
Tamam da fizikle ne alakası var bunun?
Fiziğiniz iyiyse iyi koşarsınız, iyi defans, forvet bir şey olursunuz o yüzden.
Ha?
Böyle rapçi görmedin görmeyeceksin 10.000 sene. Neden basit çocuk bu bok için ihtiyaç yok içmeme.
Nereden nefes aldın?
Kızabilir hocam ya.
Ağızdan.
Başka nerelerden alabilirsiniz?
İçten pazarlıklı denyolar dahilken sisteme. Zirve için reklam yapmam git sor tüm polislere.
Evet, buradan hocamıza da ben seslenmek isterim. Sevgili Necati hocamın öğretmeni, eğer izliyorsanız beğenip paylaşıp abone olmayı unutmayın diyelim mi hocam?
Diyelim.
Hiç gitme drop burada hip hop'ta topanda ne para ne pulla. Listeler ister ol kukla, adam arıyorum her gün mumla.
Sen düşünmeyeceğin için benim için. Yani şey, benim ne olacağım hakkında.
Her neyse. Ben düşüneceğim hocam.
Ha ha ha. Ho ho ho.
Kabalık.
Şu denyo gibi biri mi usta, yanımda oynuyordu okumla. Cubba dışında bir şey de pembeler hep vücudumla.
Yok hayır.
Ha dost kapatalım. Gel.
Ha ha ha. Böyle mi dostça kapatacağız hocam?
Diyaframdan aldım, fark ettin mi onu? Sen ne anlarsın diyaframdan ses, nefes almayı falan. Öğrettik.
Neremden nefes verdim?
Duymam deliliğini takmam, biliyorum eridiğini.
Ya ağızdan alırsın ya burundan alırsın.
İşte ben de nerenizden nefes aldım sorusunu sorunca aynısını düşündüm.
Mafya beni bu seni sileyim altta, kalıyor hepiniz iyi be
Ha.
O kadar haksız bir şeye kızmamışım demek.
Gelmiş.
Empati.
Yap adı filmini bir anca, cicileri giyinebilir al.
Önce kendini sorgulamalı bence. Sonra başka insanlar sorgulayabilmeli.
Evet,
Önce kendini yargılamalı.
kamu spotu aldık herhalde.
Ya
Daha da yukarı daha da. Dünya dönse de
bak.
Bizim sizle ilişkimiz, aramızdaki ilişki nedir? Hoca öğrenci değil mi?
Vallahi çözemedim ben.
<laughs>
Hangi kafadayız?
duymadın duymayacaksın emin ol 1 milyon sene. Çünkü görmedim ben kadar takılan engeller.
Ya ne demek istedim anlamadın işte. Onu demek istiyorum yani.
Anlamaya çalışıyorum işte hocam.
Anlayamazsın ki.
İhtiyacım var çekemeyenlere, yok sevenler.
Kabiliyet yok. Bak bu olmayınca insanda arsa da gidip gelince ne olacak?
Hocam
İstemem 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 İstemem, istemem, istemem.
Kapat kapat. Sen de olmayacak zaten. Kapat.
Sizi seviyorum hocam.
Ben de sizi seviyorum. Teşekkürler.
Yalan söylüyorsunuz.
<laughs>